Yeniden selam, hoş geldiniz. Şimdi tarot bakımımızı yaptık. Onun üzerine bir para e, ritüeli koyacağım ki gerçekten son ritüelden randıman alanların sayısı fazla. Ben de tabii ki hayatımda bu e, normalde yaptığımız dualı işlemler var. E, bu dualı işlem haricinde ritüel tarz çalışmaları çok seviyorum. Neden? Çünkü hem Avrupalıyım, e, çok alışkınız. Hem de zaten hikayelerde e, olsun, YouTube'da, Instagram'da sizler çok e, görüyorsunuz böyle hani kısa hikayelerde bile pratik iki dakikada yapanların, işte onların daha böyle özüne sineni diyeyim, daha derinden güçlü bir şekilde etki edeni yapmak istiyorum ki hepimizin gerçekten ihtiyacı var. Zengin bile olsak e, ihtiyacımız oluyor. İnanın her zaman e, sadece şifası bile yeterli oluyor. Hani bilmediğimiz her zaman çok fazla şey var bu hayatta ve bereketin her türlüsüne, şifanın her türlüsüne açık paylaşım yapacağım. Şimdi bu e, ritüelin e, adı para ritüeli. Sizin bunu evde yapmanıza gerek yok. Ben sizin üzerinize bir kere yapıyorum. Zaten belirtiyorum. Siz bunu evde yaparsanız kendiniz e, kendi e, sistemleriniz kadar yapabilirsiniz. Ben kendi medyumluk ve hocalık sistemlerimle, ruhsal anlaşmalarımla geldiğim mesela ışık boyutuyla vesaire yaptığım için aldığınız randıman farklı olur. O yüzden buradan yaptırmanız yeterli olmasa paylaşmam. Buradan yaptırmanız yeterli. Sadece özel randevu almak isterseniz de çok imkansız olmadığını hatırlatmak istiyorum. Bir telefon kadar yakınınızda ayrıca özel randevu da alabilirsiniz. Öyle söylemiş olayım. Özel randevu para işlemi olsun, bağlama işlemi olsun, büyü bozma işlemi olsun, hepsi için alabilirsiniz. Tarot seansı da dahil randevular sizi bekliyor. Şimdi bu çok pratik, çok basit zaten, e, kısa ve pratik olmasını istiyorum. Ben bu işlemi yaparken sizler arkanıza yaslanıyorsunuz. Lütfen ben bu videoyu izleyen herkese açıkça niyet yapıyorum zamansız olarak. Ve videoyu, e, videoyu niyet yapanlara, kendime niyet yapıyorum zamansız olarak açıkça bu para ritüelini yapmak için. Tüm boyutlardan gelen güçler, varlıklar bize destek olsun. İyi kötü dengesiyle ve yaratıcının yarattığı ilahi katlar ve bize güç verebilecek olan her türlü kattan gelen destek, enerji, güç aktif olsun. Bu büyü, bu ritüel ile varlığımızda tamamen aktif olsun. Bu büyü, bu ritüel kendisini hızlı bir şekilde göstermeye başlasın. Bu para ritüeli, para büyüsü, para ritüeli içerisinde e, her zaman paramızın olması için ve paramızın artması için niyet ediyorum ve büyü ritüeli aktif ediyorum. Siz enerjiyi hissederek enerjinizin değişimine e, izin vererek arkanıza yaslanabilirsiniz.
Evet, size işinizi, gücünüzü bölmek için büyü yapan insanlar da var. Ayağınızı bağlayan insanlar. Bilemeyiz. Ne sebeptense işte bütün hepsi için. Çocukluğunuzdan beri fark etmediğiniz, alamadığınız paralar. Çünkü o zamandan beri bir para enerjiniz var ve bir şeylerin birikmiş olması gerekiyor. Yetişkin olunca bizi para kazanmaya götüren otomatik doğal atılım bundan ibaret. Doğduğumuz andan beri hepimizin iyilikleri, kötülükleri de dahil, hayattaki davranışları da dahil para enerjisini aldığımız ve kovduğumuz zamanlar var. Kovduğumuz zamanlar da bizim hayrımıza dönsün tabii ki ama hepsinin bir yerden sonra birikip e, toplumun izin verdiği bir yaşa, bir seviyeye geldiğimizde de doğru bir meslekle, bereketlenebilecek olan bir meslekle e, kendisini göstermesi gerekiyor para olarak hayatımızda oralara etki ederek. Çünkü o enerjileri de o oralarda kullanılması gerekiyor yani birikenlerin. Bu yüzden de kendinizi serbest bırakırsanız iş değiştirme konusunda da sizin için en hayırlısını bulacaksınız. E, zengin olma konusunda da en doğru e, para e, ticaret zenginliğini yaratacaksınız veya birikimleri başlayacak paranız artmaya gün ve gün de artar. Siz kendinizi tamamen serbest bırakın. O yüzden bu büyü, bu ritüel şimdiden başladı. Tamamen serbest bırakın. Şimdi büyü ritüel tam aktif bizim hayatımızda. Tüm negatif enerjilerden de arındırarak. Her ne sebeple işlem yaptılarsa kendilerine geri dönsün. Onlara cevapları da gitsin. İşlerimiz, kazancımız da koruma altına alınsın. Düzenli hale geldiği gibi başlamıyorsa hemen bugün başlasın şeklinde. Hızlı bir şekilde sonuç verecek şekilde. Bu büyük ritüel aktif.
Evet. Parasızlık bir negatif deneyim. Parasızlık bir acı deneyimi. Acı deneyimlerini hayatımızdan çıkarma özgürlüğümüz var. Zenginliği kendinize layık görmeyen arkadaşlar için. Ben düşünüyorum ki çok güzel bir toplumda yaşıyoruz. Atalarımızı, soyumuzu, sopumuzu, her şeyimizi onurlandırmak için hepimizin bereketli, güzel, zengin olması çok güzel bir şey. Böyle oldu mu daha gerçekçi şeyler yaparız veya her şeye gücümüz yeter vesaire. İnsan nerede gerçekten bereketliyse orada ışığı parlamaya başlıyor. Çünkü bereket ışıktan gelen bir şey. Böyle düşünmeniz gerekiyor. Tamam mı? O yüzden de sevgiyle alıp kabul etmeniz yeterli. Zaten hayatınıza dahil. Şimdi onu e, fiziksel olarak para e, zaten bereketin temel e, konusu. Yani para olmadan bereket olmuyor. Bu yüzden de anlamanız lazım ki paranız artacak, e, geleceğiniz güzel, zenginleşeceksiniz. Bunu böyle kabul edin. <laughs> O yüzden de iyice izin verin, iyice rahatlayın, enerjiniz güçlensin. İyice bu büyü ritüel etki etsin sizlere. Sorununuz her neyse parayla ilgili çözülsün diye de niyet yaptım. Sorunu olanlar için. Evet, demek ki biraz daha çalışacağız. Evet. Bırakın hayat programlansın. Enerjinizi çok güzel hissetmeye başladım. Ben de arınıyorum, siz de arınıyorsunuz. Bakın. Gördünüz mü ne güzel.
Oldu, oldu, oldu. Evet, ritüeliniz tamamlandı. <laughs> Şimdi ben bu ritüeli saklıyorum. Ne zaman ki e, bunun değişim zamanı gelecek, o zaman yenisini çekeriz, yenisini birlikte yaparız. Bilin ki e, bendeki bu ritüel hepinizin iş ve rızık para kapıları için son derece etkili ve faydalı. Her zaman da çalışıyor olacak. Pekala, o zaman herkesi kocaman sevgiyle e, kucaklıyorum. Bakın enerji olarak nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Rahatlayın. Düşmanlarınız da yakalanıyor. Ben görüyorum.
Uf, sanki şöyle bir rahatlama geldiyse en azından ne için söylüyorum? İşlerinizin artacağını güvenin, paranızın artacağını güvenin diye. İşte o zaman ondan sonra da hepimiz için en hayırlısı, en güzeli. Hepimiz zaten birbirimizi yaşıyoruz dünyada. Mümkün olsun dilerim. E, ritüeliniz, e, işlemimiz, ritüeliniz tamamlandı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben enerji olarak şahane hissediyorum. Vallahi neşem bile yerine geldi. Bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, esenlikle kalın. Görüşürüz.